Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Canlarım benim, inşallah iyisinizdir. Haftalık çekimlerimize devam ediyoruz. dört Kasım on Kasım haftasını çekiyoruz. Bugün açılımımız hava gruplarının canım, kovalarım, minnoşlarım, krallarım ve kraliçelerime açılım yapmış olacağım. İnşallah ki güzel enerjiler. Şu anda bir dolunayımız var. Ee, o şey Boğa burcunda. Gezegen geçişlerimiz bu hafta, bu ay çok olacak. Akrep burcunda, ayrıca Yay burcunda, ayrıca İkizler burcunda. Arda arda dediğim gibi gezegen geçişleri insanlarda, bakalım sizlerde nasıl etkiler? Canım kovalarımızda ne gibi alması gereken mesajlar olacak? Yükselen kova, Ay burcu kovalarda benimle uyumlanabilirler. Ayrıyeten birebir danışmanlık almak isteyenler YouTube kanalımda yedi yirmi dört WhatsApp hattı üzerinden benim bana ulaşıp bire, bireysel bakım yaptırmak isteyenler de oradan da yardımcı oluyor canlarım benim. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın. Uymayanları canlarım benim evrene iade edelim. Bakın canım kovalarıma. Niyetiniz niyetim olsun dileğiyle açılımımızı yapacağız. Ayrıyeten güzel e, enerjilerinizle hiçbir zaman kesmeyin. Bazı yorumları görüyorum ve üzülüyorum. İlahi sistem inşallah. Kovalar çok güçlüdür. Her burç da güçlüdür. Ama maalesef insanlarımızın ya da toplumsal olarak herkesin bir iniş çıkış durumları var. Maalesef bir sınav veriyoruz. Rabbim sınavımızı kolaylaştırsın. Sizinkileri de ee, bakalım. Kova burçlarının alması gereken mesajlar, duyması gerekenler, e, ilişkilerinde, aşk hayatında alması gereken cevaplar, e, sorular nelerdir canlarım benim? Şöyle on Kasım'a doğru ki süreçte, yani hafta sonu doğru süreçte e, Aslan Adam'la tamamlıyoruz canlarım benim. Şimdi bakalım şöyle genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Şimdi burada iki çeşit kova görüyorum. İnşallah ki uyumlarınız canlarım benim, niyetiniz niyetim olsun. Şimdi bir e, ilk önce Tılsım yedilisiyle açıyoruz arkadaşlar. Tılsım yedilisinin anlamı süregelen emek verdiğiniz bir durum varsa, bir konu, bir durum, İşte çok emek veriyorum ama ben halen yerimde sayıyorum. Ve artık yoruldum. Yani bu ilişkinizde olabilir, iş ilişkinizde olabilir, normal hayatınızla alakalı olabilir. Ayrıca iş e, ilişkilerinizde de olabilir arkadaşlar. Duygusal anlamda da olabilir.
Ee, burada diyor ki sürekli bir mücadele halinde olan Kova burcu hanımefendileri, beyefendileri. Ama sonuçla alakalı, ay ben bu haberi alamayacağım ya da bu durumu tamamlamayacağım mı? Ya da ben bu ilişkide eksik miyim? Ya da karşı taraftaki, karşı tarafındaki kişilerle ben uyum sağlayamıyor muyum? Burada biraz kendinizi sorguladığınız bir süreçle alakalı olabilir. Ya da bir iş yapıyorsanız acaba ben bu işin sonucunu güzel bir şekilde ortaya koyacak mıyım ya da başaracak mıyım dediğiniz durum. Belki burada iş açmış olan kovalar ya da bir ortaklık işe girmiş olanlar. Ee, burada şu an duygularla alakalı çok belirgin bir durum yok arkadaşlar. Duygular karmaşık olan kovalarımız mevcut. Ee, ve bekledikleri bir haber ve duygusal anlamda bir adım bekliyorlarsa ya da bir adım atmak istediği bir ilişkisi de varsa, yani aşık olduğu ya hanımefendileri ya beyefendilerle alakalı da olabilir. İlahiye dua ettiği bir süreçten geçiyor olabilir. Ee, ve bu emek ilişkiye de bağlı da olabilir. Artık siz üzerinize uyanları alın. Ben hem ilişkilerimde hem işimde fark etmiyor. Eğer ki o alanda dinliyorsanız diyor ki burada ben e, bu kadar mücadele ettim ama karşımdaki insan beni anlamıyor ve o insan bana adım atacak mı diyen Kova burcu hanımefendi, beyefendileri. Bu evli de olabilirsiniz, ilişkinizde de bir sorun yaşayan evler de olabilir ya ayrı olabilirsiniz. Bu adım geliyor. Bir vadelerde size bir adım atma durumu söz konusu olabilir. Karşınızdaki insan e, toprak grubundan olabilir. Boğa, başak, oğlak. Su grubundan olabilir. Akrep, yengeç, balık. Duygularıyla hareket eden ve mantığıyla, zekasıyla da yön veren, yön alan bir kişi de olabilir. Ve dualarınızın, dileklerinizin, yani gerçekten aşıksınızdır. Aşkla alakalı güzel bir e, ilişki ya da güzel bir döngü ya da o insanın ya da kişinin hayatınızdaki kişinin e, ya sizin o değerinizi bilmiş ya da a, bazı geçmişte hatırladığınız konular sizi üzüyor olabilirdi. Yani güzel olaylar yaşamışsınızdır ve de neden bitti diye bir içe kapanış, verdiğim emeğin karşılığını ben niye alamıyorum diyebilirsiniz canım kovalarım. Ama burada bir kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ya da evliliğe giden bir ilişki tepe takla gitmiş olabilir. Bir tartışmadan sonra yönlerinizi değiştirmiş olabilirsiniz. Eğer evliyseniz de ilişkilerinizle alakalı bir tartışma, bir uzaklaşma durumunuz olmuş olabilir. Burada her halükarda biraz emeklerimin karşılığını ben bu muydu? Biraz bir hayal kırıklığında gördüm kovaları.
Ve iş konusunda da özellikle canlarım benim yatırım yapmışsınızdır ya da alacağınız vardır ya da bir ortaklık işine girmişsinizdir, iş kurmuşsunuzdur ya da eşiniz varsa eşinizin ailesiyle alakalı bir sorun vardır. Burada parayla alakalı, emekle alakalı, özellikle konu, para konuları emekle alakalı bir yatırım yaptıysanız acaba ben yanlış mı yaptım? Bunu sorgulayabilirsiniz ve bununla alakalı bir boyun büküklüğü şeklinde de bekliyor olabilirsiniz. Ama diyor bu toparlanacak diyor. Kendine göre iki hafta içinde bazı konularla alakalı özellikle iş konularında, para konularında parlama ve hanenizde bir mutluluğa doğru sizi yönlendirme, işinizde de büyümeye yön alabilirsiniz. Ya da iş açtıysanız da dediğim gibi iki hafta içinde tamamen bazı şeylerin oturduğunu göreceksiniz canlarım benim. İlahiye dua ettiğiniz süreçlerden ya da almanız gereken e, mesajları rüyalarınızla diyor, rüya vasıtasıyla da alıyor olabilirsiniz. Bazen uyumadığınız günler olmuş olabilir. Halen de belki geçmişten gelen bir kalp kırıklığıyla alakalı bir iniş çıkış yaşıyorsanız diyor ve halen atamadığınız duygularınız kapanmamış bir mevzu varsa diyor bu sizi üzüyor olabilir. Ee, ve de karşınızdaki insanla ayrılmış ya da duygularınızla yön almış olabilirsiniz. Ee, bu konuyla alakalı adım atar mı diyen, özellikle küsüz karşımızdaki insanlar bize adım atar mı diye diyorsanız belirli vakitlerde bunu düşünüyor. Ama sizin duyguların sizi size duygularını bastırıyor olabilir. Ee, ve bir inatlaşma olayına da ikiniz de girmiş olabilirsiniz. Burada inat uğruna da bir ilişkiyle alakalı sorun yön almış olabilirsiniz maalesef ki. Ve bir karar alma aşamasına sizi ya da o kişiyi yönlendirmiş olabilir. Duygularınız çok taze ve de ilahiye çok dua ediyorsunuz. Ve ilahi de bu süreçte size dediğim gibi karşınızdaki insanların adımı ya da sizi daha çok barışma enerjisine doğru yön aldırma durumuna söz konusu olacak. Ve e, konumuzda işinize çok çok dikkat etmeniz gereken e, kova burçları. Süregelen bir işiniz varsa sizi yanlış yönlendiren ya da e, üst mertebede olan kişilere sizi kötü gösteren kişiler de bu hafta belirgin olabilir. Burada biraz daha çok düşmanlıkların devreye gireceği ya da kıskançlıklarınız, kıskan, sizi kıskananların gün yüzüne çıktığını görebilirsiniz. Aile ilişkilerinizde de bu durumu yaşayan Kova burcu hanımefendi, beyefendi olabilir. Ya bir miraslık davanız ya da almanız gereken bir para varsa toplu para, bununla alakalı diyor ki burada artık e, aile konularında bir gerginlik de ve gardınızı alacağınız ya da karşıdaki insanlara Artık ben hakkımı istiyorum diyeceğiniz bir süreçten de geçebilirsiniz. Çünkü burada bir hak ediliş var ama bu hak ediliş biraz e, uzatılıyor gibi de olabilir. Ya miraslık işiniz vardır ya toplu bir para haneye girmek, e, girme konusunda bir durum içindesinizdir ve mücadele ediyorsunuzdur. Ya da aile büyükleriyle alakalı bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı hanenizde ya iş yeri açacaksınız ya da alacağınız bir şey var. Ama bir, o, o para bir türlü gelmiyor. Bir hak ediliş var ama gelmiyor. Bunu daha dediğim gibi dörtlü vadelere kadar sürecek. dört ay dört haftaya kadar sürecek durumlar var. Ee, burada daha çok kendi çabalarınızla, uğraşlarınızla, kendi yoğurdunuz, kendi kazançlarınızla biraz daha çok büyümeye yön alma durumunuz söz konusu olacak. Diğer ailevi konular biraz daha uzayabilir. Yurt dışında oturan arkadaşlar da olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir iş yerinde çalışanlar da olabilir. Burada dediğim gibi daha çok ülke ülke yatırımlar yapmak isteyen ya da yurt dışı bağlantılı, yurt, yurt dışında oturuyorsunuzdur. Bir kazancınız vardır. Dediğim gibi gayrimenkul alabilirsiniz ya da e, ülkenizde bir e, dediğim gibi bir iş yeri açabilirsiniz ya da yurt dışında bir iş yeri açabilirsiniz. Ve de duygularınız dediğim gibi bu konuyla alakalı size yön verdirme durumu söz konusu olacak canım kovalarım. Yeter ki diyor güzel akışta kalın ama şu olayları duygular ve mantık işinizi de biraz engelleyebilir. Burada kendinizi sorguladınız. Ben nerede, nasıl, niye hata yapıyorum ya da karşımdaki insan beni niye hatalı görüyor dediğiniz süreçlerden de geçen Kova burcu hanımefendi, beyefendi olabilir. Ama karşıdaki insanların sizi gözlemlediğiniz, stokladığını unutmayın ya da siz onları bazı konularla merak ediyor olabilirsiniz. Burada iki tarafın da birbirini kırdığı bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Eğer evliyseniz de bu durum içindeyseniz de dediğim gibi aynı şekilde ortak yolu bulup konuşulma durumu söz konusu. Ya da aileden birilerinin devreye girmesiyle toparlanma sürecine doğru gidecek. İlişkisi olanlar dediğim gibi kopukluk varsa e, bununla alakalı da dediğim gibi karşı tarafla ya da sizin ikinizin hatası varsa ortak yolu belki bulma durumunu iki hafta gibi bir süreci bulabilir. İlişkisi olmayanlar e, bu hafta ya da önümüzdeki hafta öteki ayın başına doğru yeni ilişkileri adım atabilirler. Su grubundan ya da yükselen su grubu olabilir. Bu akrep, balık, yengeç. Böyle bir hanımefendi, bir beyefendiyle ya da yükselenleri o burçlardandır. Bir de ateş grubu veriyor, yay. Böyle bir hanımefendilerle beyefendiyle tanışma durumu söz konusu olacak canlarım benim. Ama diyor temkinli gidin diyor. Şimdi dolunaylarımız da var. Biraz daha çok tanıyın ama böyle dedim ki akışta kalın, bir bekleyin. Şimdi dolunaylar hem bir bitişte getirir hem de bir başlangıcı da getirir. Ama gerçek olmayan ilişkileri sizin önünüze koyabilir. Burada diyor ki tanımaya çalışın. Önce bir arkadaş olmaya çalışın. Sonra dediğim gibi şu dolunay haftası bir geçsin. Daha çok netliğe doğru sizi yönlendirecek. Zaten kaderiniz mi değil mi ondan sonraki süreçte bunu anlayacaksınız canım kovalarım. E, hafta sonuna doğru dedim aslan adam bir konu bir e, durum üzerine ayağınız eliniz bağlı gibi boşluklu olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Bir karar aşamasındasınız. Hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili, çevrenizle ilgili, ilişkinizle ilgili bir karar aşamasındaysınız. Bu hafta bununla alakalı bir iniş çıkış yaşıyorsunuz. Duygular git, e, duygular adım at diyor, mantık dur diye dediği bir durum içinde de olabilirsiniz. Artık diyor bununla alakalı oturup düşüneceksiniz ve ona göre bir karar alacaksınız. İlahinin de size bu destekle yardımcı olacak diyor. Ve ilahi diyor ki senin kalbindeki düşüncen doğrudur diyor. Artık kalbinizden ne geçiyor, duygunuz, gerçeğiniz fark etmiyor. Eğer bir insanı gerçekten seviyorsa o sizin kaderinizdir. Ama e, kalbiniz uyarıyorsa diyor ki maalesef o senin hiçbir şeyindir. Buradaki ilahinin desteğiyle bazı perdeler, bazı süreçleri tamamlanmaya doğru sizi yön aldıracak canım kovalarım. İnşallah bütün hayrına olur. E, almanız gereken güzel mesajlar olur. Özellikle evli olanlar da, evliliği güzel olanlar da bu hafta ya da bir ay içinde bir e, çocuk haberi alabilir. Hanelerine bir çocuk evladı ya da evla, e, bir e, akrabalarına bir evlat haberi alabilirler ya da kendilerinin bir evlatları olabilir. Hamile olabilir eşi. Bir sürprize karşılaşabilirler. Mutludur. Maddi manevi toparlanabilirler canlarım. Her süreçte toparlanma sürecine doğru sizi yönlendirecek bu süreç e, canım kovalarım. İnşallah ki maddi manevi topar, maddi anlamda toparlanmışsınız. Manevi anlamda biraz iniş çıkışlar yaşıyorsunuz ama bu da diyor ki sizi tamamlanmaya, sizi gerçekliğe doğru yön verdirecek. Yeter ki diyor ilahiye güvenin. Dualarınızı, şükürlerinizi eksik etmeyin. Dediğim gibi Rabbim inşallah güzel kapılar hepimize, size de bize de açar inşallah canlarım benim. Mücadele her hayatta her şekilde oluyor. Yeter ki doğru mücadele etmeyi e, bizi gerçeğine yönlendirme ilahiden isteyelim canlarım benim. İlahi isteyin ya. İlahi diyor ki beni isteyin. Siz de isteyin. Güzelini ve hayırlısını. Ee, arkadaşlar buraya uyumlanan arkadaşlarımızı videomun altına bekliyorum. Ee, yedi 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 aldım kabul ettim. Dolunay haftasındayız. Güzel enerjileri çekin. Kalbinizde dileklerinizi dileyin. Yorumları da dediğim gibi beğenilerinizde de destekleriniz için ayrıca teşekkür ederim. Ayrıca hype tuşuna basarsanız dediğim gibi bana kanalıma da destek olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Rabbim yolunuza ışık olsun, dertlerinize deva olsun canım kovalarım. Saygılar sunuyorum. Bir dahaki açımda görüşmek dileğiyle.